Bugün yazılım dünyasının yani parlayan yıldızlarından birine bakıyoruz, Python.
Evet, Python bayağı popüler oldu son yıllarda.
Aynen. Elimizdeki kaynak metin de tam olarak bunu inceliyor. Neden bu kadar seviliyor, temelinde ne var, nerelerde kullanılıyor, bunları biraz açalım diyoruz sizin için.
Hı hı.
Kaynak diyor ki hem yeni başlayanlar bayılıyor bu dile hem de tecrübeli profesyoneller. Bu nasıl oluyor peki? Yani hem kolay hem güçlü, bu ikisi bir arada nasıl mümkün?
İşte o denge Python'ın asıl olayı aslında. Yani hem kapıdan girmesi çok kolay, öğrenmesi rahat, hem de isterseniz çok çok derinleşip e, devasa işler yapabiliyorsunuz.
İlginç gerçekten.
Gelin bakalım kaynak bu denklemi nasıl açıklıyor, biraz daha yakından bakalım.
Süper. O zaman en başa gidelim mi? seksenler sonu, Hollanda, Guido van Rossum. Nereden çıkmış bu fikir? Yani amacı neymiş tam olarak?
Kaynağa göre Van Rossum'un derdi çok netmiş. Okunabilir kod. Yani yazdığınız şey e, neredeyse normal yazı gibi okunsun istemiş. Basit olsun, temiz olsun.
Anladım.
bin dokuz yüz doksan birde ilk sürüm çıktığından beri de bu felsefe devam ediyor. Popülerliğinin sırrı da bu aslında. Kod temiz olunca sizin gibi yeni başlayanlar için de, e, takım halinde çalışanlar için de hayat kolaylaşıyor.
Yani sadece ah ne güzel, kolay öğreniliyor değil, aynı zamanda profesyonel hayatta da işe yarıyor bu basitlik.
Kesinlikle. Ekipteki herkes birbirinin ne yazdığını daha rahat anlıyor. Proje hızlanıyor.
Peki, bu basitlik gücünden bir şeyler götürüyor mu? Kaynak bu konuda ne diyor? Hani bazen kolay olan daha az yetenekli olur ya.
İşte işin güzel tarafı o, kaynak tam tersini söylüyor. Python'ın bu sade yapısı aslında arkadaki karmaşık yetenekleri saklamıyor, bilakis onlara ulaşmayı kolaylaştırıyor. Bu sayede siz temel şeyleri hızla kaparken, uzmanlar da şey, veri bilimi gibi, yapay zeka gibi çok ileri alanlarda acayip işler çıkarabiliyor.
Kullanım alanları demiştin az önce. Nereler peki bunlar? Kaynakta öne çıkan yerler var mı?
Var var. Mesela web geliştirme, Django ve Flask. Bunlar çok bilinen araçlar. Framework diyoruz biz. Hızlı ve güvenli siteler yapmaya yarıyor.
Hı hı.
Sonra veri bilimi ve yapay zeka var ki kaynak burası için devrim yarattı diyor. Ciddi anlamda.
Vay canına.
NumPy var sayılar için, Pandas veri analizi için, TensorFlow yapay zeka için. Bu kütüphanelerle Python bu alanda resmen standart oldu.
Başka? Sadece bunlar mı?
Yok canım, dahası var. Mesela oyun geliştirme. Pygame diye bir kütüphane var, onunla iki D oyunlar yapabiliyorsunuz. Özellikle öğrenme aşamasında çok eğlenceli olabilir sizin için.
Evet, oyunla öğrenmek güzel fikir.
Bir de otomasyon var. Bu bence biraz gizli kalmış bir süper güç. Kaynak diyor ki, günlük hayattaki sıkıcı, tekrarlayan işleri, işte dosya taşımayı, webden bilgi çekmeyi falan birkaç satır kodla otomatik hale getirebiliyorsunuz.
Oo, bu bayağı iyi bir şeymiş.
Kesinlikle.
Son olarak bilimsel hesaplamalar var. Matematik, grafik çizdirme. Matplotlib, SciPy gibi araçlarla bu alanda da çok kullanılıyor.
Peki bu kadar farklı alana nasıl yetişiyor Python? Sırf dilin yapısı mı bunu sağlıyor?
Dil esnek tabii ama asıl olay kaynağın da vurguladığı gibi o devasa kütüphane ve framework ekosistemi. Yani hazır yapılmış, sizin kullanabileceğiniz binlerce araç var.
Tekerleği yeniden icat etmiyorsun yani.
Aynen öyle. Direkt işine odaklanıyorsun. Bir de bunun üstüne şeyi ekle, topluluğu. Çok aktif, çok yardımsever bir topluluk var. Stack Overflow, GitHub gibi yerlerde bir sorunuz olursa cevap bulma ihtimaliniz çok yüksek.
Bu özellikle öğrenirken harika bir şey olsa gerek.
İnanılmaz kolaylaştırıyor, evet.
Peki gelecek, kaynak Python'ın geleceği hakkında ne diyor? Popülerliği devam edecek mi? Yani sizin gibi bu alana yeni girenler için önemli bir soru bu.
Kaynak bayağı umutlu konuşuyor. Python durmuyor, sürekli gelişiyor diyor. Python üç ile birlikte daha da iyileşti, hızlandı, güvenli hale geldi.
Hı hı.
Bu sürekli adapte olması ve zaten çok geniş bir alanda kullanılması, gelecekte de önemli bir oyuncu olmaya devam edeceğini gösteriyor. Yani Python'a ayıracağınız zaman iyi bir yatırım gibi duruyor. Hem bugün için hem yarın için.
Anladım. O zaman özetlersek Python'ın sırrı. Basit ve okunabilir bir başlangıç ama aynı zamanda çok çeşitli ve güçlü kullanım alanları. Bunları destekleyen kocaman bir hazır araç kutusu yani kütüphaneler ve bir de takıldığınızda yardım eden büyük bir topluluk.
Tam olarak bu. Çok güzel bir kombinasyon gerçekten.
Gerçekten etkileyici.
Ve o otomasyon meselesine dönersek, hani kaynak bahsetti ya, basit kodlarla tekrarlayan işleri halletmek diye. Şöyle bir düşünsenize, sizin günlük rutininizde veya işlerinizde farkında bile olmadan sürekli yaptığınız ama aslında Python ile belki de çok kolay otomatikleşebilecek küçük, sıkıcı bir görev ne olabilir?
Hmm, ilginç bir soru.
Belki bunun üzerine biraz düşünmek, Python'ın o pratik gücünü bizzat görmek için güzel bir başlangıç olabilir. Ne dersin?